Herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte pek çok farklı teknolojik yeniliği keşfedeceğiz. Peki bu bölümde neler var? Sizler için kısaca özetleyeyim. Bu bölümde girişimcilerle bir araya geliyoruz. Bir kuluçka merkezinin düzenlediği etkinliğe katılıyoruz ve girişimcilerin yeni nesil projelerini kendilerinden dinliyoruz. Aynı zamanda ayın bilgisayar sistemi topluyoruz. Tam karne hediyesi olabilecek bir model oldu. Birazdan sizlerle birlikte yeni nesil teknolojileri keşfedeceğiz. Ancak geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu teknolojilere de bir kısa kısa göz atalım. Önümüzde arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik teknolojilerinin olduğu bir gelecek var. Evet, üç boyutlu dünya gerçekten çok eğlenceli ve nefes kesici. Ancak çok önemli bir şey atlıyoruz. O da insanlığın en önemli hissi olan dokunma. Üç boyutlu dünyada dokunma hissini yaratmak için harekete geçen SenseGlove bir eldiven geliştirdi. Bu eldivenin içinde özel titreşim motorları yer alıyor ve üç boyutlu dünyada tuttuğunuz her şeyi sanki gerçekte tutuyormuş hissi yaşıyorsunuz. Gerçekten çok enteresan. Gelecek denilince ilk akla gelen sahne uçan araçlar. Dünyada birçok şirket bu konu üzerine yoğunlaşmış durumda. Dronlarla ulaşım ilk örneklerden. Şimdi paylaşacağımız örnek ise bir motosiklet. Dünyanın ilk uçan motosikleti olarak lanse edilen yeni bir ulaşım aracı satışa çıktı. Japon bir teknoloji şirketi tarafından geliştirilen X Turismo adındaki yeni ulaşım aracı üç buçuk metre uzunluğunda iki yüz yirmi sekiz beygirlik güce sahip bir motor kullanıyor. Kullanması kesinlikle çok heyecan verici olacak. Tatil sezonu başladı. Bol bol bavul yapacağımız bir dönemdeyiz. Bavul hazırlamanın en zorlu taraflarından biri seyahat süresince yetecek kadar giysiyi planlamak. Şimdi paylaşacağımız teknoloji sayesinde artık daha az giysi alarak tatile çıkabilirsiniz. Çünkü kirli giysilerinizi tatildeyken yıkayabileceğimiz bir çözüm paylaşmak istiyoruz. Bavula sığabilen taşınabilir bir çamaşır yıkama makinesi. İsmi Modern G. Cihazın gövdesi genişleyebilen bir silikon yapı ile tasarlanmış durumda. Dolayısıyla katlanabiliyor. Genişletildiğinde ise altı litrelik bir hacme sahip olan makine bir seferde dört bluz ve on parça iç çamaşırı yıkayabiliyor. Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Bölümümüze tüm hızıyla devam ediyoruz.
Türkiye'deki girişimcilik ekosistemi açısından en önemli etkinliklerden biri Bilgiyi Ticaretleştirme Merkezi'nin Sahne X-Large etkinliği oldu. Biz de bu etkinliğe katıldık ve buradaki girişimcilerle bir araya gelerek onların hayallerini ve projelerini dinledik. Tarımla teknoloji bir araya gelince gerçekten çok önemli sonuçlar ortaya çıkıyor ve startuplar da bu konuda gerçekten kolları sıvamış durumda. Özellikle Türkiye gibi bir tarım ülkesinde startuplara çok önemli roller düşüyor. Şimdi biz de bu alanda çalışmalar yapan AgroVeg'le bir araya geldik ve onun da kurucusu yanımızda Ali Furkan var. Merhaba Ali Furkan.
Merhabalar.
Ali Furkan, nasıl bir teknoloji geliştirdiniz? Biraz anlatır mısınız bize?
Biz girişimimizde AgroVeg'de aslında yapay zeka destekli olarak tarım analiz platformu oluşturduk.
Hı hı.
E, hedefimiz burada akademik bilgiyle üreticilerin ihtiyacı olan bilgiyi, e, onların göremediği bilgileri aslında onlara sunabilmek. E, bunun için hem uydu tabanlı, hem drone tabanlı, yani insansız hava sistemleri tabanlı, hem de yapay zeka tabanlı teknolojileri birleştiriyoruz.
Hı hı. Harika. Peki e, ben mesela bir çiftçiyim e, ve sizin teknolojiyi nasıl kullanıyorum? Bir akıllı telefon uygulaması mı, bir platform mu? Biraz anlatır mısın arka planı?
Tabii bizim bir web platformumuz var. Siz bu web platformuna üye olduğunuz zaman aslında isterseniz arazinizi uydu üzerinden seçebiliyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz drone'u olan herhangi bir yerle iletişime geçip kendi drone'unuzla da datalarınızı, yani görüntülerinizi toplayabiliyorsunuz.
Öyle mi?
Platformumuza yüklüyorsunuz. Platforma yükledikten sonra yirmi dokuz farklı parametre üzerinden analiz yapabiliyorsunuz. Bu analizler otomatik olarak size oluşturuluyor. Herhangi bir uzman ihtiyacı olunmuyor. Bununla birlikte bu analizleri kullanarak sulama ihtiyacı, bitkinin stresi, ilaç ihtiyacı gibi sizin için ihtiyaç olabilecek bütün parametreleri aslında görebiliyorsunuz.
Ha.
Bu da aslında sizin e, üretim alanınızla alakalı olan hakimiyetinizi arttırıyor ve aynı alanda daha fazla üretim alabilmeniz için bunun önünü açıyor.
Tebrik ediyorum Ali Furkan, seni ve ekip arkadaşlarını.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoşça kal. E-ticaret alanındaki en büyük problemlerden bir tanesi tabii ki sahte ürünler. Gerçekten sahte ürün alma korkusuyla bazen ben bile çekiniyorum. Bu konuda da önemli bir girişim hayata geçmiş. Yapay zeka teknolojileri kullanıyor ve bu girişimin ismi Counterfake ve onun da kurucusu Furkan yanımızda. Merhaba Furkan.
Merhabalar.
Furkan, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi nasıl tespit ediyorsunuz aslında? En baştan başlamak lazım.
Tabii bu işin en temelinde aslında sahte ürün tespit etmek gerçekten zor bir süreç.
Evet.
Ee, hem online ortamda bahsettiğiniz gibi çok fazla ürün var. Ee, bunların arasında sahte ürünleri ayıklamak tabii ki kolay bir süreç değil.
Hı hı.
Aslında burada Counterfake'in geliştirdiği o gelişmiş yapay zeka teknolojisi fark yaratıyor.
Evet.
Ee, biz de burada şöyle yapıyoruz. Ee, öncelikle markanın ürünlerini bütün sosyal medyada, bireysel e-ticaret platformlarında ve büyük e-ticaret platformlarında tespit ediyoruz.
Hı hı.
Daha sonra da ürünlerin satıcısını Açıklamalarını, resimlerini ve fiyatını da kullanan yapay zeka algoritmamız sayesinde ürünlerin sahte olup olmadığını otomatik bir şekilde belirliyoruz. Bu sayede aslında online ortamları sahtecilere dar ediyoruz.
Harika gerçekten. Furkan, peki şu ana kadar böyle yakaladığınız çok e, sahte ürün var mı?
Tabii ki. Ee, örnek olarak mesela iki bin yirmi iki yılındaki istatistiklerimizden bahsedeyim.
Tabii lütfen.
Ee, biz altmış binden fazla sahte ürün tespit ettik ve bunların kırk yedi binden fazla e, sahte ürün linkini de satışa kapattırdık.
Wow.
E, bu da yaklaşık olarak iki bin beş yüze yakın bir sahte satıcısını online ortamlardan temizledik demek oluyor aslında.
Furkan, gerçekten tebrik ediyorum. Çok önemli bir alanda önemli bir iş yapıyorsunuz ve yapay zeka da kullanıyorsunuz, ileri teknoloji kullanıyorsunuz. Tebrikler, yolunuz açık olsun. Eğer siz de film veya dizi senaryosu yazmayı düşünüyorsanız veya yazmışsanız sizin için harika bir startup var. Bu startup'ın ismi Ryfix ve onun da kurucusu Cuma yanımızda. Merhaba Cuma.
Merhabalar.
Cuma, nasıl bir uygulama hayata geçirdiniz? Biraz anlatır mısın bize?
Sistem şu şekilde çalışıyor. Siz bizim sistemimize giriyorsunuz. Ee, ücretsiz versiyonumuz var. Sınırsız kullanabilirsiniz. Lokal olarak kullanıyorsunuz onu. Ee, bunun yanı sıra e, Pro versiyonumuz da mevcut. Pro A I versiyonumuz da mevcut. Farklı özellikler sizlere sunuyor. Genç bir yazarsınız diyelim ki. Heveslisiniz, isteklisiniz ve e, iki tane senaryo yazım stili var. Birisi Amerikan senaryo stili, birisi Fransız senaryo stili.
Ha, öyle farklı farklı stiller de var.
Tabii. Evet, aslında uygulamanın en kritik noktalarından bir tanesi o.
Bilmiyordum.
Sıradan bir metin uygulamasından bizi ayıran özelliklerden bir tanesi.
Evet.
Sistemimize giriyorsunuz, senaryonuzu yazmaya başlıyorsunuz, hayal dünyanız akıyor. E, sonra sistemimiz üzerinden bunu telifleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Telifleyip yapımcılarla da buluşturabiliyorsunuz aynı zamanda. Sadece teliflemekle kalmıyorsunuz. Telif konusu da şu şekilde, e, blockchain merkeziyetsiz sistem üzerine telifleme imkanı sunuyoruz. Yani yerinizden kalkmadan, notere gitmeden bizim sistemimiz üzerinden telifleyebiliyorsunuz ve yaklaşık yüzde doksan dokuz oranında kar elde ediyorsunuz.
Hmm, çok güzel.
Çünkü genç yazarların en büyük problemlerinden bir tanesi de e, sektöre girmeye hevesliler fakat yani gerçekten bu telif problemi önüne çıktığı zaman çok büyük maliyetler ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
E, bunu biz ortadan kaldırdık. E, yani aynı zamanda yapımcılarla da buluşturma imkanı sağladık.
Harika.
E, çünkü dediğim gibi genç yazarlar çok büyük problemler yaşıyorlar. E, bunlardan bir tanesi de yapımcı tanıdıkları yok ya da işte bunu ulaştırabilecekleri birisi yok.
Evet.
Hayal dünyasını kimse, kimseye sunamıyorlar. Bizim sistemimiz üzerinde oluşturduğumuz bir pazar yeri var aslında. E, bu pazar yerinde hikayenin böyle kısa kısmını, sinopsis diyoruz biz ona, e, yapımcılara açabiliyorlar. Yapımcılar beğeniyorlarsa e, talep gönderiyorlar.
Hmm.
Sonra aralarında bir buluşma gerçekleşiyor. Artık o süreç e, onları nereye götürürse tabii.
Tabii sizin dışınızda. Tabii kesinlikle. Çok teşekkürler Cuma, yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Devir ekonomi devri ve finansal okuryazarlık her geçen gün daha fazla önem kazanmaya başladı. Ve sizin de finansal okuryazarlığınıza destek olabilecek bir startup'la sizleri tanıştırmak istiyorum. Bu startup'ın ismi P N L Base ve onun da kurucu ortağı Umut yanımızda. Merhaba Umut.
Merhaba.
Umut, nasıl bir acaba platform geliştirdiniz? Nasıl çalışıyor sistem? Biraz anlatır mısın bize?
Öncelikle P N L Base bir portföy takip platformudur.
Hı
P N L Base ile kullanıcılarımız uygulamamıza girerek kripto paralar, hisse senetleri, E T F'ler gibi çeşitli yatırım araçlarında bulunan varlıklarını kolayca portföylerine ekleyerek anlık kar zarar durumlarını takip edebilirler.
Yani tüm portföylerden aslında bahsediyorsun değil mi?
Evet, kesinlikle. Dü-, e, dünya borsalarında bulunan tüm hisse senetlerini, Borsa İstanbul'dan Amerikan borsalarına, Euronext'e kadar dünya çapındaki tüm borsalarda bulunan seksen binden fazla varlığa ait hisse senetlerini portföylerine ekle-, ekleyebilirler.
Hmm.
Kripto paraları ekleyebilirler, E T F'lerde bulunan yatırımlarını ekleyebilirler.
Harika.
İleriki zamanlarda bunlara N F T'ler ve gayrimenkuller de eklenecek ve bu şekilde, e, yatırımlarının tamamını tek platform üzerinden takip edebilecekler.
Hmm. Peki ilgi nasıl? Ee, şu anda ilgi artıyor mu?
Bizler birinci versiyonumuzu, ilk versiyonumuzu yayına aldık. E, hemen akabinde reklam testlerimize başladık. yüz otuzdan fazla ülkede, e, beş binden fazla kullanıcıya ulaştık şimdiden. E, reklam testlerimize devam ediyoruz. P N L Base doğuştan global bir proje olduğundan dolayı bizler on üç farklı dil seçeneğiyle yayına çıktık.
Hmm.
E, tüm dünyada, e, yayına girdik. Sadece Türkiye odaklı değiliz. O yüzden hedef kitlemiz tüm dünya pazarı.
Evet. Peki Umut, sistem nasıl işliyor? Onu anlatır mısın bize?
Tabii, e, kullanıcılarımız P N L Base'e girdiklerinde ilk olarak, e, hisse senetlerinde olan varlıklarını, alım satım noktalarını giriyorlar.
Hı hı.
E, bundan sonrasını tamamen P N L Base'e kalıyor. Tüm matematiksel işlemleri, e, temettü gelir hesaplarını, vergi gelir hesaplarını P N L Base üzerinden hesaplayabiliyorlar.
Harika. Çok teşekkür Umut. Programımıza konuk oldun. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Müzik terapisi. Ben bu kelimeleri daha önce duymamıştım. Belki siz de duymamışsınızdır ve bu alanda yeni bir fikri hayata geçiren bir startupla birlikteyiz. Bu startup'ın ismi Talenta Sound ve onun da kurucu ortağı Ahmet yanımızda. Merhaba Ahmet.
Merhaba.
Ahmet, nasıl yapıyorsunuz? Müzikle terapiyi nasıl yapıyorsunuz?
Talent Sound'da aslında bir nöropsikolojik müzik terapi sistemi diye adlandırıyoruz.
Hı hı.
Ee, genelde iki yaş üzeri e, bütün bireylere çalışabiliyoruz ama genelde e, danışan ağırlığımız çocuk ve ergenlerden oluşuyor. Biz burada çocukların e, dikkat eksikliği, hiperaktivite, işte dürtüsellik, otizm, kaygı bozukluğu, sınav kaygıları gibi sorunlara çalışıyoruz.
Hı hı.
E, nasıl yapıyoruz müzik terapiyi?
Evet, onu soracaktım.
E, biz öncesinde soyut bir alanda çalıştığımız için her zaman söylüyoruz, soyut bir alanda çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden önden e, ailelerimize ve çocuklara soruna özel, kişiye özel testleri çözdürüyoruz.
Hı hı.
Bu testlerin sonucunda analizlerini yapıyoruz. E, çocuğa veya kişiye özel e, müziklerini oluşturuyoruz. Bu müzikler nasıl?
Evet.
Klasik müziklerden oluşuyor. Biz arkasına sadece filtrelenmiş özel filtre ve frekanslar ekliyoruz. Yani çocuğun veya kişinin sorununa özel frekanslar ekliyoruz. Bu şekilde web tabanlı bir sistemimiz var. E, ve bone conduction dediğimiz kemik iletimli bir kulaklık kullanıyoruz.
Evet, yani kulağın içine girmeyen, e, kemikte duran aslında, kulağın dışında duran kulaklıklar değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Kulağın dışında duran kulaklıklardan kullanıyoruz. İşte web tabanlı sistemle her gün e, danışanlarımızın evlerinde bir saat boyunca bizim onların üyeliklerine, sistemlerine yüklediğimiz müzikleri dinlemelerini istiyoruz.
Harika.
Tabii ruh sağlığı alanının olmazsa olmazı da haftada bir de terapilere mutlaka çağırıyoruz online veya yüz yüze.
Çok teşekkürler Ahmet, programımıza konuk oldun.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kal.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Şimdi yanımızda B T M Genel Müdürü İbrahim Bey var. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İbrahim Bey, biraz önce izleyicilerimizle birlikte yeni nesil fikirleri dinledik. Gerçekten çok enteresan ve parlak fikirler var. Ben şunu merak ediyorum. Siz nasıl destek oluyorsunuz acaba girişimcilere?
Ya startuplar, girişimciler yenilikçi iş modelleriyle bize başvuruyorlar ve buradaki büyüme potansiyeline karşılık gelen bir e, değer arıyorlar ve biz bu değeri bulmaları noktasında, bu değerin ölçeklenmesi noktasında çeşitli hizmetler veriyoruz. Eğitimlere verdiğimiz gibi bununla ilgili söyleşiler, mentörlükler, eşleştirmeler veriyoruz ama bizim en öne çıkan temel yeteneğimiz eşleştirmeler.
Hı hı.
Hem yatırımcı eşleştirmeleri, hem tedarikçi eşleştirmeleri, üretici eşleştirmeleri.
Evet.
Yani bu anlamda o iş modelinin, o daha doğrusu teorik olan o fizibilitenin pratik tarafta karşılık bulması için gerekli olan bütün adımları, bütün ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika gerçekten. Şunu da ben merak ediyorum. Şimdi e, girişimcileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani hangi girişimler size başvurabiliyor?
Bir kere startup diye bir kelime olarak, yani startup biraz daha açarsak bizim için e, bizim ele aldığımız iki tane unsur var. Bir tarafta inovasyon, diğer tarafta da büyüme potansiyeli.
Aha.
Yani biz aslında daha nitelik yoğun, veri yoğun çalışan, bilgiyi daha iyi özümseyen ve büyüme potansiyelini iş modeline çok daha iyi yansıtan ve bunu da teknolojik araç ve enstrümanlarla yapmaya çalışan inovatif çözüm önerilerine, değer önerilerine bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bizim ele aldığımız konular bir fikir veya bir iş modelinden ziyade artık değer modeli olarak öne çıktığı için o değerin karşılık bulması için gerekli olan bütün araçları, bütün o süreçleri geliştirip girişimcilerle buluşturuyoruz.
Evet.
Sadece girişimciler değil, aynı zamanda, aynı zamanda startupların yapısal olarak karşılık bulmasını istediğimiz o yapısal çözümleri de onlara sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, çok yakında bir de bildiğim kadarıyla programımızın başvuruları başladı. Hangi tarihe kadar devam edecek ve buradan da belki girişimcilere de bir çağrıda bulunalım.
Evet. Tabii yani zaten biliyor artık girişimci ekosistemi buna çok aşina. Biz Sahne X-Large, yani bugünkü etkinliğimizle birlikte aslında bir nevi mezuniyet etkinliği yapmış oluyoruz ve yeni bir çağrıya çıkıyoruz ve bu çağrıda yeni aramıza yeni girişimciler katılıyorlar. Bu çağrı da otuz bir Temmuz'a kadar sürecek.
Hı hı.
Bunu bizim web sitemiz olan w w w nokta b t m nokta istanbul adresinden yapabilirler. otuz bir Temmuz'a kadar bir iş modeli varsa, girişimci herhangi bir seviyede olsa bile bu başvuruyu yapabiliyorlar. Bu aşama fikir aşaması olabilir, ürün aşaması olabilir. Hatta satış yapmış, hatta yatırım almış aşamada dahi olsa ona ilişkin özel bir faaliyet grubu olduğu için ona ilişkin bir mekanizma ile karşılaşacak ve ilgili mekanizmaya başvurmak suretiyle otuz bir Temmuz'a kadar başvurmak suretiyle B T M'ye bu anda ilk adımlarını atabilirler. Ve ondan sonra onları biz kabul ettikten sonra da artık onlara özel faaliyet gruplarından eşleştirerek doğru bir şekilde ihtiyaçlarının karşılanması için, doğru bir şekilde ölçeklenmesi için gerekli olan bütün hizmetleri veriyor olacağız.
Çok teşekkürler programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bu bölümde sizlerle birlikte yeni bir sistem, yeni bir P C toplamak için İtopya mağazasına geldik ve burada da beni Ali karşılıyor. Merhaba Ali, nasılsın?
Merhaba Ahmet, hoş geldin. Sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Ali, geçen ay izleyicilerimizden şöyle bir talep geldi. Malum geçen haftalarda mini mini birler, çalışkandır ikiler, yani tüm öğrencilerimiz karnelerini aldılar ve karne hediyesi tabii ki beklemeye başladılar. İzleyicilerimiz de dedi ki acaba öğrenciler için nasıl bir hediye olabilir? Nasıl bir P C hediyesi, bir sistem hediyesi olabilir? Biz de bunun için senin yanına geldik. Acaba sence böyle bir P C, yani öğrencilere karne hediyesi olabilecek bir P C'nin özellikleri nasıl olmalı?
Bu doğrultuda talep genelde fiyat performans sistemler üzerine oluyor. O yüzden biz de bu ayki çalışmamızı fiyat performans bir sistem oluşturmak için tasarladık. İstersen direkt gelip sistemimize bakabiliriz.
Evet, atölyeye gidelim o zaman.
Aynen.
Sistemimizi toplayalım. Sonrasında zaten detaylarını konuşacağız.
Buyurun.
Evet Ali, kasamız, sistemimiz toplandı, yanımıza geldi.
Aynen öyle.
Şu anda hazır. İstersen şöyle yapalım. Ben bu bir açılışını yapayım, değil mi?
Olur, her zaman adetimizi bozmayalım.
Bir bakalım, bir açalım. Nasıl, yakışıklı mı? R G B'dir muhakkak, öyle tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Bir bakalım, şöyle bir basalım. Çok güzel. Bu arada ekran kartının beyaz olması benim çok dikkatimi çekti. Bir de anakartının da ufak olması dikkatimi çekti bu arada Ali.
Evet, bu sefer zaten fiyat performans odaklı bir sistem yaptık. Özellikle şimdi karne döneminde olduğumuz için karne hediyesi olarak da tercih edilebilecek bir sistem olması gerekiyordu. O yüzden fiyat ve performansa dayalı daha kompakt bir kasa.
Evet. Bu arada yapmadığımız başka bir şey daha yapalım.
Evet.
O da şu jelatini bir çekelim bence.
Bugün yeni bir adetimiz doğuyor sanırım.
Evet. Çok seviyorum bunu çekmeyi. Yani özellikle telefonlarda, bilgisayarlarda.
Bir terapi gibi.
Evet, kesinlikle bir terapi gibi. Evet Ali, bu modelde ne gibi özellikler var? Biraz bize anlatır mısın?
Öncelikle anakartından başlayabiliriz. Anakart olarak Asus'un Prime H altı yüz on M Art D dört D D R dört anakartını kullandık. Bu anakartımızın üzerinde G-Skill'in Ripjaws beş sekiz çarpı iki yani totalde on altı gigabaytlık RAM'leri bulunuyor.
on altı gigabayt.
İşlemcimiz ise Intel'in i üç on iki bin yüz F modeli.
Güzel.
Bu da zaten bizim fiyat performans kasalarda sıkça tercih ettiğimiz güvenilir sağlam modellerden bir tanesi.
Evet, evet.
Ekran kartı da görebileceğin gibi Asus'un R T X üç bin altmış Ti Dual beyaz modeli. Tabii bu overclock bir model, yani birazcık hız aşırtma da zaten içerisinde mevcut.
Evet. Bu arada Ali, ben de bir parantez açayım. Biz de aslında bu modeli kullanıyoruz, kurguda kullanıyoruz. Yani televizyon programını kurgularken bu modelden biz de kullanıyoruz. Gerçekten performansı da iyi.
Tabii yani fiyat performans derken şaka yapmıyoruz. Gerçekten performans olarak yukarıya çıkabilen modellerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle.
Kaldı ki içerisinde R T X teknolojilerini de barındırıyor. Bunlardan da zaten her bölümde bahsediyoruz.
Evet.
R T X gerçek hayattaki ışık ve ışın kırılmalarını destekleyen uygulamalarda ve oyunlarımızda birebir bir şekilde yansıtabiliyor. Ve D L S S teknolojisiyle de yapay zekayla pikseller oluşturarak görüntü kalitemizi bozmadan performansımızı yukarıya çıkartabiliyor. Bu da gerek oyun gerek Edit, kurgu performansını bir hayli yukarıya taşıyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Başka neler var?
Depolama birimimiz Western Digital'in dört yüz seksen gigabaytlık M iki S S D'si. Yine yüksek okuma yazma hızlarına sahip olduğu için rahatlıkla işlemlerinizi yapmanıza olanak sağlayacak.
M iki var bir de.
Bütün bu sistemi topladığımız bu güzel kasamız ise Thermaltake'in V U iki yüz T G modeli. İçerisinde altı yüz elli wattlık seksen plus sertifikasına sahip bir güç kaynağı da barındırıyor. Bu da bütün bu sistemi canlı tutmaya yeterli oluyor.
Aslında Ali sen de çok sıkça söyledin. Evet, karne hediyesi için gerçekten öne çıkan bir kasa ve sistem olarak söyleyebiliriz. E, aynı zamanda tabii ki bu sadece oyun olarak düşünmemek lazım. Biraz önce de bahsettik. Öğrenciler aslında projelerini de yapabilirler.
Aynen öyle.
Eğer video editingle, yani video düzenlemeyle ilgileniyorlarsa video da düzenleyebilirler gibi aslında pek çok farklı amaca da yönelik bir sistem ve kasa olarak karşımıza çıkıyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler Ali.
Aynı şekilde.
Tabii Ali, izleyicilerimize şunu hatırlatmakta fayda var. Biz bu sistemi sizlerden gelen talepler doğrultusunda topladık. Yani geçen ay bize şöyle bir mesaj geldi. Önümüzdeki ay öğrenciler, çocuklarımız karne alacaklar ve karne hediyesi olarak nasıl bir bilgisayar sistemi almalıyız hediye olarak diye bir bize mesaj geldi. Biz de Ali ile birlikte bu sistemi topladık. Bu yüzden sizden gelen mesajlar çok önemli. Önümüzdeki ay, yani Ağustos ayında yine bir Ali ile sistem toplayacağız. Bu yüzden nasıl bir sisteme ihtiyacınız var? Mutlaka bize ulaşın ve bize bunun talebini gönderin. Sosyal medya üzerinden veya mail üzerinden bu talepleri bekliyoruz. Biz de Ali ile bir araya gelip bu sistemi toplayacağız.
Aynen öyle.
Ali, evet kesinlikle.
Çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Ali çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim Ahmet.
Konuk oldun, yine bizim için güzel bir sistem topladın. Çok sağ ol.
Benim için zevkli her zaman.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Şimdi sıra geldi Çin'deki teknolojik gelişmelere. Gelin bu yenilikleri hep birlikte keşfedelim.
Dünya Üniversiteler Yaz Spor Oyunları yirmi sekiz Temmuz'da Çin'in güneybatısındaki Chengdu kentinde başlayacak. Türkiye ve Çin'in de aralarında bulunduğu çeşitli ülkelerden üniversite öğrencileri bu görkemli spor şenliğinde yarışacak. Chengdu'da müsabakalara ev sahipliği yapacak spor tesislerinin inşası tamamlandı.
Dünya Üniversiteler Yaz Spor Oyunları kapsamında basketbol müsabakalarının yapılacağı Anka Dağı Spor Parkı'ndayım. Teknolojinin sporculara ve seyircilere ne gibi deneyimleri yaşatacağını göreceğiz.
Alana gelen izleyiciler sıcak bir atmosferle karşılaşmanın yanı sıra eşsiz bir görsel ve işitsel deneyim yaşayacak.
我们现在面前的这个屏幕叫
Salonun ortasında koni şeklinde lehimsiz bir L E D ekran bulunuyor. Aslında on üç ekrandan oluşuyor. Dört yöne bakan dört büyük ekranın yanı sıra içinde dört küçük ekran, dört köşesinde birer ekran, arka kısmında da bir ekran var.
还有一块，所以一共是十三块屏。
Maçı nerede izlerseniz izleyiniz, aynı güzellikte seyir tecrübesi edineceksiniz. Spor salonunda on sekiz bin yumuşak kılıflı koltuk var. Ses dalgalarını emme rolü oynuyor. Her koltuğun altında böyle bir havalandırma bölümü de var. Tüm bu unsurlar izleyiciler maç izlerken rahat etmesini sağlıyor.
Koltukların yanı sıra mekanın tavanına ve duvarlarına da delikli alüminyum panellerle ses emici köpükler yerleştirildi. Tüm salonu kaplayan bu yalıtım donanımları mekanın kusursuz bir ses sistemine sahip olmasını sağlıyor.
Burası mekanın beyni olarak görülen görsel akıllı yönetim platformu. Şirketin sorumlusu Guo Fei bize platformun nasıl çalıştığını tanıttı.
在这个平台上呢，我们可以看到说，无论是
Havalandırma, klima, elektrik ve kirli su boşaltımı tek bir platformdan yönetilebiliyor. Platform, Ankara Spor Parkı'ndaki bütün tesisleri kapsıyor. Platform üzerinden tesislerin içine ve dışına dair bilgilere erişilebiliyor.
平台完全的进行处理。
Salonda beş G, bulut ağ, büyük veri ve nesnelerin interneti teknolojileri kullanılıyor. En son teknolojiler salonun yönetimini daha da akıllı hale getirdi. Spor salonunun dışında duran otobüsler, Dünya Üniversiteler Yaz Spor Oyunları'nda kullanılacak kırk sekiz spor tesisi ile on otel ve sporcu köyü arasındaki ulaşımı sağlayacak.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.